Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar birçok yorum üzerine Euro Truck Simulator 2'de para hilesi nasıl yapılır? Yani para hilesi değil de nasıl hızlı para kasılır onu göstereceğim. Çok kolay yolda. Şimdi arkadaşlar öncelikle Steam'den göstereceğim ben. Siz başka platform var mı bilmiyorum Euro Truck'ın ama yok diye biliyorum ben. Yok. Şimdi hızlıca arkadaşlar kütüphaneye geliyorsunuz buradan. Sonra Euro Truck Simulator 2'ye tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu bölümler, bu ana menüden atölye. Atölyeye bir kere tıklıyorsunuz. Bakın böyle bir yer açılıyor. Böyle atölyeler, bir şey yazabiliyorsunuz buraya. Arkadaşlar buraya money yani para yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın burada money XP mod. Burada sizde abone ol yazıyordur arkadaşlar. Bakın şöyle oluyordur. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan abone ol'a tıklıyorsunuz. Ve burada abone olduğunuz gözüküyor. Şu an yani oyuna ekleniyor. Arkadaşlar bu mod oyuna böyle normal görevleri hani mesela ucuz 10 10.000 falan veriyor ya da 5000 veriyor. Burada arkadaşlar ikiye katlıyor bunu. Mesela 4 milyon veriyor küçük görevlerde bile, 1,5 saatlik yolda bile. Daha fazla para veriyor görevlerde. Bu tabi şeyde işe yaramıyor diye biliyorum. Truckers MP'de olmuyor ama paranız kalıyor Truckers MP'de solo'da yaparsanız. Şimdi hızlıca bir oyuna girelim, size göstereyim hızlıca. Şöyle Euro Truck'a girelim. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi arkadaşlar modlara geliyoruz. Modlara bakın X mod olur sizde. Rolls Royce oldu arkadaşlar geçenki. Şimdi arkadaşlar buradan buna tıklıyoruz bir iki kere. Sonra değişiklikler onaylıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Modumuz etkin oldu. Bakın modlara tıklıyoruz. Buradan buna iki kere tıklıyoruz. Sonra da değişiklikleri onayla diyoruz. Bu kadar. Sonra arkadaşlar ben yeni kariyer açayım sizin için. Ya arkadaşlar durun, tek seferlik iş alacağım ya. Arkadaşlar buradan hemen şimdi tek seferlik bir iş alalım kısaca. Çok kısa olsun. 1 milyon liralık bir iş alıyoruz arkadaşlar buradan. 7 dakikalık bir yol aldık. 7 dakikada 1 milyon lira kazanabiliyoruz yani. Tır da kötüymüş lan bayağı. Nereden geçeceğiz ama? Dön dön dön. Çarpma sakın, çarpma sakın, çarpma sakın, çarpma sakın. Bir şey yok, bir şey, hiçbir şey yok. Ya abi direkt 1 milyon yarısı gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar 7 dakikalık bir yolumuz var. 1 milyon lira alıyoruz arkadaşlar böyle. Kolaylıkla para kasabilirsiniz ve bunlar Truckers MP'de çalışıyor. Tek yapmanız gereken abone olup mod bayisinden mod bayisi diyorum. Moddan direkt açıyorsunuz ve oyunuza kontrolü çok güzel bir şekilde oturuyor cuk diye. Kırmızı ışığı falan hiç dinlemeyeceğim. Ben direkt sinyalimi vereyim abi. 50'yi de aşamıyoruz ama. Yavaşla biraz. Durdu araba ama. 1.8 milyon olacak. İnanmayanlar için. Yavaşla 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 yavaşla. Çok güzel getiriyor. Hiç sağ salim hiçbir şey olmadan. Arkadaşlar bu arada bu şeyi de kazanıyorsunuz bundan. XP. Bakın mesela şöyle yapalım. Şöyle kafalamasına yapalım mesela. Şimdi bakın arkadaşlar ne kadar kazanacağız. 2000 XP kazanacağız bir de. Şu an ben 2 level'ım mesela. Bakın şimdi bayağı level olacağım.
Ve arkadaşlar buradan T'ye basıyoruz ve bakın şimdi kaç lira verecek. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bize ne kadar verdi. 1 milyon 54 TL. Ve bakın kaç XP verdi. Bayağı bir XP verdi. Şu an ben 3 level'dım. Keşke görseydik oraya. Mesela bak şimdi neye basabiliriz? Uzun yola basalım full. Görüyorsunuz bayağı bakın ne kadar basabiliyoruz bakın. XP'den dolayı. Bayağı bir şeyi yükseltebiliyorsunuz. Öncelikle her şeyi yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.